Doktor Motovlog'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bir süredir günlük olaylar serisi için video biriktiriyordum. Biriktirdiğim videolar bayağı oldu. Artık editleyip bunları yayınlamanın vakti geldi diye düşündüm. Ama videolara geçmeden önce şunu hatırlatmak istiyorum. Kanalıma abone olup beğen butonuna basarsanız, bildirimleri açarsanız sevinirim. Ekrana da koyacağım. Videolarımı izleyenlerin büyük çoğunluğu, büyük çoğunluğu derken gerçekten büyük çoğunluğu abone olmuyor. %95'i civarı abone değil videolarımı izleyenlerin. Bu yüzden abone olup kanalıma destek verirseniz çok mutlu olurum. İyi seyirler arkadaşlar. Depoyu fullleyeceğim ama şu metal ızgara var ya, onun oraya kadar doldurabilirseniz.
Tamam.
Yani ne kadar alacak kestiremiyorum.
Kart mı nakit mi?
Kart.
Sen bu motorla ikinci gelişin galiba, yanlış hatırlamıyorsam yakın duruyor.
Çok mu yakın olmuş? <laughs>
İşte o doğru. İçine giriyor mu? Yok, girmiyormuş.
A few moments later.
Ya önemli değil. Kaç? 4 numara.
Dayı bir teker yak ya.
Tekerler çok pahalı.
Pahalı mı?
Şunun tekeri bunun tekerinden daha pahalı.
Doğru abi, pahalı.
Senin kanalın var mı abi? Kanal var mı senin?
Efendim?
Kanal var mı?
Var var.
Var mı iyi videolar? Yapıyor mu bazı?
Yok ya, o işlere çok girmiyorum ben. Dayı ne yapıyorsun? Üstüme kırıyorsun ya.
Fazla gitme. Basıyorsun geliyorsun da oradan sol şeridi.
Abi araya... Abi bak, arkamdaki araba duramadığı zaman ben araya giriyorum. Üstüme kırıyorsun ama. Eyvallah.
Kapıyı açabilir misiniz çocuklar? Biliyorsunuz mu? Teşekkür ederim. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar hatırlatıyorum. Kanalıma abone olup bana destek verirseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarda görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize iyi bakın.